Arkadaşlar merhaba, ben Ömer Erdoğan, endüstri mühendisiyim. Sizlere bugün kitle fonlama sistemi ve kitle fonlama platformunda geçen kelimelerle ilgili kısaca bilgiler vermek isterim. Neden çalışmadın? Evet. Evet, şimdi kitle fonlamadaki bazı terimler şu şekildedir. Ee, girişim, girişimci, yatırımcı, melek yatırımcı, nitelikli yatırımcı, startup, kuluçka, tohum, erken aşama, seri A yatırım, seri B yatırım, unicorn, exit, çıkış, e, alfa testi, e, ekosistem, e, SWOT, asansör konuşması, e, gerçek kişi, tüzel kişi, anonim şirket, limited şirket. Oo, çok da oldukça epey ilginç, güzel kelimeler varmış. Bunları da biraz sonra sizlere kısaca anlatmak isterim. Burada tek tek, tek tek okuyup konuyu uzatmak istemiyorum. Evet. Kitle fonlama temel bilgiler. Şimdi girişim. Girişim nedir? Türkiye'de kurulu veya kurulacak olan, e, gelişme potansiyeli taşıyan ve kaynak ihtiyacı bulunan şirketlerdir. Bizim kitle ve fonlama platformunda e, projelerini tanıtan e, kişi veya firmalara biz girişim diyoruz. E, diğer tarafta da biz gibi yatırımcılar var. E, girişimciler var ve yatırımcılar var. Kitle fonlama platformunda e, bu ikisi bir arada buluşup e, girişimcinin ihtiyaç duyduğu fonlamayı yatırımcılar sağlayarak ilgili girişimin e, gelişmesine e, ve ilerlemesine e, katkı sağlıyoruz. E, Kitle fonlama platformunun da sağladığı fayda bu şekilde olarak kısaca özetleyebilirim. Girişimci e, projesine kaynak arayan Türkiye'de yerleşik girişim sahibi gerçek kişilerdir. Girişim sahibi kişiye girişimci diyoruz tabii ki. Yatırımcı ise sermaye sahibi olarak parasını gelir veya kazanç elde etmek amacıyla yatıran kişidir. Bizler de e, yatırımcı oluyoruz. E, Gelir veya kazanç elde etmek için parasını yatıran kişiler yatırımcı. Melek yatırımcı, bu çok e, sıklıkla karşılaşacağınız bir terim. E, Kişisel varlıklarını veya tecrübe ve birikimlerini başlangıç veya büyüme aşamasındaki şirketlere aktaran gerçek kişilerdir. Genellikle paralarını şirketin ilk aşamalarında, kuruluşunda şirketin hissesi karşılığında bir girişime yatıran kişidir. Bizler de aslında bu girişimlere yatırım yaparak birer melek yatırımcı olmaktayız. Melek yatırımcı da bu şekildedir. E, nitelikli yatırımcı peki kimdir? Bu da sıklıkla e, kitle fonlama platformunda karşınıza çıkacaktır. İşte şu kadar kişi kitle nitelikli yatırımcı var ve bu yatırılan yatırımlardan şu kadar nitelikli yatırım olarak geldi e, olarak e, sayfalarda listelenir. Nitelikli yatırımcı, e, burada uzun ve sıkıcı bir tanımı var. E, hemen e, aktarayım. E, yerli ve yabancı yatırım fonları, emeklilik fonları, yatırım ortaklıkları, aracı kurumlar, bankalar, sigorta şirketleri, portföy yönetim şirketleri, ipotek finansmanı, e, kuruluşlar, Emekli ve yardım sandıkları, vakıflar, Sosyal Sigortalar Kanunu ilgili maddesince kurulmuş sandıklar, kamuya yararlı dernekler ve nitelikleri itibariyle bu kurumlara benzer olduğu kurulca belirlenecek diğer yatırımcılar ve sermaye piyasası araçlarının ihraç tarihi itibariyle en az bir milyon lira tutarında Türk lirası, yabancı para ve sermaye piyasası aracına sahip gerçek veya tüzel kişiler kanunda nitelikli yatırımcı olarak tanımlanır. Kısaca e, özet geçmek gerekirse en az bir milyon T L'si e, bulunan, dövizi bulunan, yabancı parası ve menkul kıymeti bulunan kişi veya kurumlar nitelikli yatırımcıdır. Yine hemen kısaca e, bir diğer kelimemiz startup. Startup da çok sıklıkla kullanılan bir terimdir. Startup'ı e, kısaca tanımak istersek kelime olarak başlangıç anlamına gelse de yeni girişim anlamında e, anlamına eşdeğer olarak kullanılmakta. Problemlere çözüm, ihtiyaçlara cevap üretebilmek için tüm teknolojik imkanları kullanan ve kapsamlı Ar Ge çalışmaları ile fikir, ürün ya da hizmet geliştiren hızlı büyüme potansiyeline sahip girişimlere startup diyoruz. Evet, hızlı büyüme potansiyeline sahip bir başlangıç yapan girişimler startup olarak belirtilmekte. Tohum aşaması bir diğer kelimemiz. Tohum aşaması genelde prototip beta ürün aşamasıdır. İş modeli henüz tam olarak kanıtlanmamış, hatta ticari faaliyete başlamamıştır. Yatırım, ürün geliştirme süreçlerinde kullanılır. Yani daha çok çok erken aşamadaki girişimler için kullanılan bir ifadedir tohum. Kuluçka, başlangıç aşamasında girişimlerin hayatta kalabilmesine, gelişmesine ve büyümesine yardımcı olmasına kuluçka denir. Yani daha e, tohum aşaması veya tohum aşamasından önceki bir e, dönemde e, ki bir girişim e, bir girişimle ilgili e, bahsederken kuluçka tabiri kullanılır ki ilgili bununla ilgili melek yatırımcı olur veya e, diğer e, sektördeki yardımcılar olur. E, bu girişimin faaliyete geçmesi için bir kuluçka dönemi deriz. Bu dönem sonunda ilgili girişim kabuğunu kırarak, startup yaparak, başlayarak ticari faaliyetine başlayacaktır. Bununla ilgili tabi metafor kullanıldığı için tohum, kuluçka gibi bu benzetilen ürünler üzerinden isimlendirme yapılmıştır bu, <clears throat> bu girişimlerle ilgili terimler üretilirken. Bir diğer kelimemiz erken aşama. Erken aşamada henüz şirketleşmemiş, ürün hazır ve pazara sunulmuştur. İş modelini test süreci iş modelini test süreci başlamıştır. Bu aşamada hala maliyetler çok yüksek, gelirler çok düşük seviyede olabilir.
Bu da erken aşama. Bir diğer aşamamız orta aşama. Şirketleşme gerçekleştikten sonra yatırım bulma aşaması da orta aşama olarak geçmekte. Geç aşama yatırımın artık para kazanmaya ve nakit akışının başladığı aşamaya denir. Niye bu tabirler var? Siz bir yatırıma eğer erken aşamada yatırım yaparsanız çok avantajlı bir dönemde yatırım yapmış olursunuz. Orta aşamada yine çok avantajlı bir dönemdir. Geç aşama artık yatırım için her ne kadar iyi bir dönem olsa da erken ve orta aşama kadar avantajlı bir dönem değildir. Bu da yine literatürde sıklıkla kullanılan aşamalardan, aşama, bahsedilen, bahsedilen aşamalardan birkaçıdır. Seri A yatırım, büyüme aşamasına geçmiş girişim şirketlerinin ölçek büyütmek ve karlılığını arttırmak için yatırım alma hedeflerini içeren ilk aşamadır. Seri B yatırım ise seri A yatırımın ikinci aşamasıdır. Bu seri A yatırım, seri B yatırım da ara ara kullanılan terimlerden iki, bazılarıdır. Unicorn yine bu da sıklıkla ve sohbetlerde duyacağınız bir kelime. Unicorn kelime manasıyla tek boynuzlu sevimli at anlamında olan olan ve girişimci dünyasında çok nadir bulunan değeri bir milyar dolar gibi mesela girişimler için kullanılır. Bu girişimler yıkıcı bir yenilik getirerek sektörüne öncülük yapan teknolojik girişimlerdir. Mesela Unicorn ilk çıktığında Unicorn olarak adlandırabileceğimiz ve halihazırda da başarılı bulunan şirketler Microsoft, Google, Apple, Amazon, Alibaba, Tesla gibi şirketler unicorn şirketlerdir. Eğer bu şirketlere erken aşamada ve ilk aşamalarda yatırım yapmış olsaydınız çok küçük bir miktarda çok başarılı, ilerleyen aşamalarda çok başarılı oldukları şu anda da zaten ortada, yüksek kazançlar elde etmiş olacaktınız. O yüzden unicorn şirketler bulmak ve bunlara mümkün olduğunca fazla yatırım yapmak bir yatırımcı için iyi bir fırsattır. K F S, bu da kısaltma olarak çok sık kullanılan bir üç, üçleme diyelim. Kitle fonlama sistemi demektir. Kitleler yardımıyla finansman sağlayan sistemdir. Bu Merkezi Kayıt Kuruluşu içerisinde de K F S kısaltmasıyla yer almakta. K F P, kitle fonlama platformu demektir. Kitle fonlama yapan internet sitelerine denir. Bunları da bir başka videomda tanıtmıştım. Kitle fonlama platformlarında bazen ben de sunumlarımda K F P olarak kısaltıyorum. Exit, Türkçe karşılığı çıkış olan exit ise bir girişimcinin bir şirketteki sahipliğini yatırımcılara veya başka bir şirkete satmaya yönelik stratejik planıdır. Exit'i bir örnekle anlatırsam daha akılda kalıcı olacaktır. Yemeksepeti nokta com biliyorsunuz yerli bir Türk girişimiydi. Ve çok başarılı olması olduktan sonra exit yaptı. Yani başka kişi veya şirketlere satılarak yüksek gelir elde etti.
Kitle fonlama platformunda da bazen daha önce exit yapmış ve yeni yeni girişimler yayınlanan girişimciler bulunmakta. Exit de bu şekilde uzun vadede bazı yatırımlarımız yüksek fiyatlara, örneğin koyduğunuz sermayenin beş katına, on katına, başarılı olursa daha yüksek katlarda exit dediğimiz satış yapıldığı takdirde ortaya koyduğunuz sermaye az önce verdiğim şekilde katlamalı olarak size geri dönüş, getiri ve kazanç sağlayacaktır. G S Y F, bu da sıklıkla kullanılan bir kısaltma. Girişim Sermayesi Yatırım Fonu. Tasarruf sahiplerinden toplanan paralarla tasarruf sahipleri hesabına inançlı mülkiyet esaslarına göre kurulca belirlenen portföyleri işletmek amacıyla portföy yönetim şirketleri tarafından kurulan ve tüzel kişiliği bulunmayan mal varlığı. Yani e, bunu bir e, bu Tefas'taki e, fon gibi düşünebilirsiniz. E, bununla ilgili daha ayrıntılı bilgi internetten araştırabilirsiniz. E, buradaki e, tanımı kısa ve anlaşılır tutmaya çalıştım. Umarım anlaşılmıştır. Ar Ge, araştırma geliştirme demek. Zaten her iki kelimenin de ilk iki harfi kısaltılarak kullanılmıştır. Ama çoğunlukla Ar Ge olarak kullanılır. Kısaca bir hizmeti veya ürünü pazara sürmeden önce en iyi ve kaliteli haline getirmektir Ar Ge. Ar Ge biliyorsunuz sürekliliği, devamlılığı olan dinamik bir faaliyettir. Bir diğer kelimemiz alfa testi. Ürünü gerçek kullanıcıya sunmadan önce yapılan testlerin tamamına verilen addır. Beta testi, alfa testi yapıldıktan sonra gerçek kullanıcıyla gerçekleştirilen, sonucunda gerçekleştirilen ve sonunda performansının iyileştirilmesidir beta testi ise. Bunlar da yine duyacağınız ve karşılaşacağınız kelimeler. Bir diğer kelimemiz bu kitle fonlama platformu dışındaki diğer kelimeleri değindim. Bundan sonraki kelimeler bir finansal okuryazarlığınızın artması için sektörde karşılaşacağınız kelimeler. Birincisinden başlayalım. Fintech. Fintech, finansal teknoloji veya fintech, finansal hizmetlerin sunumunda geleneksel finansal yöntemlerle rekabet etmeyi amaçlayan bir teknoloji ve yeniliktir. Zaten fintech finansal teknolojinin kısaltmasıdır. Mesela örneğin finansal teknoloji ile ilgili örnek vermek gerekirse bu fast hızlı ödeme, işte bu telefon ve kol saatini dokundurarak temas ettirerek yaptığımız ödemeler, işte Bitcoin, B T C ve coinler, işte bu merkeziyetsiz finans, bunlar birer finansal teknolojik hizmetlerdir. Örnek vermek gerekirse. Bir diğer kelimemiz S P K kısaltması, Sermaye Piyasası Kurulu. Sermaye piyasasına yatırım yapan tasarruf sahiplerinin hak ve yararlarını korumak, piyasaların adil ve etkin çalışmasının düzenlenmesini ve denetlenmesini sağlayan kuruluştur Sermaye Piyasası Kurulu. Takas Bank, şimdiki adıyla Takas İstanbul, emanet yetkisi, yetkilisi olarak menkul kıymetleri fonları saklayan kurumdur.
Merkezi Kayıt Kuruluşu M K K'da ise yatırımların adınıza kaydını yapan kuruluştur. Kısaca sizin yatırımların kaydını tutan kuruluş olarak diyebiliriz. Bunun dışında birçok görevi de bulunmaktadır Merkezi Kayıt Kuruluşu'nun. Ben burada kısaca bizimle ilgili olan kısmına değindim. Ekosistem. Ekosistem belirli bir kısımda bulunan canlılar ile bunları saran cansız çevrenin karşılıklı ilişkileriyle meydana gelen ve süreklilik arz eden ekolojik sistemdir. Buradaki metafor olarak ekosistem kelime manası bu şekilde olmakla birlikte bütün sistemlerde metaforik olarak bu kelimeyi kullanır. Örneğin örnek vermek gerekirse Android, iOS, Microsoft, Samsung, Huawei gibi sistemlerin bir ekosistem bulunmaktadır. Örneğin bir iOS'un kendine ait cep telefonu, MacBook, AirPod bunlar bir, birlikte çalışan, aynı kullanıcı adıyla hareket eden sistemlerdir. Yine Android'de de aynı şekildedir. Microsoft'ta da yine aynı şekilde kendine ait bir ekosistemi vardır. Kendine ait işletim sistemi, kendine ait ofis yazılımları ve marketi bulunur. Android sistemi Android Market, Play Store, iOS'un da Apple Store gibi kendi ekosistemine uygun mobil uygulamalar satıldığı yerler bulunmaktadır. Konunun anlaşıldığını düşünüyorum. SWOT bir diğer adıyla güçlü, zayıf, fırsat ve tehdit, tehdit olarak anlatılabilir. SWOT İngilizce bu saydığım kelimelerin kısaltılmış hali. Türkçe hali ise G Z F T, yine saydığım kelimelerin ilk harflerinden bazı ilk harfleri alınarak yapılmış bir kısaltmadır. SWOT bir analiz türüdür. Kısaca anlatmak gerekirse girişim, proje veya şirketin güçlü ve zayıf yönleri belirlemekte, iç ve dış çevreden kaynaklanan fırsat ve tehditleri saptamak için kullanılan stratejik bir tekniktir, bir analiz yöntemidir. E, SWOT analizi. Asansör konuşması, hiç beklemediğiniz bir anda hep de ulaşmak istediğiniz kişiyle bir asansörde denk gelince yapılan kısa, öz, ikna edici konuşmaya da asansör konuşması olarak ifade edilmektedir. Gerçek kişi, doğumla başlayan ve ölümle sona eren gerçek bir insan olma zorunluluğu ile cezai sorumlu bulunan kişiliktir. Yine gerçek ve tüzel kişi çok karşınıza çıkacak iki kelimedir. Gerçek kişi siz, ben, annemiz, babamız gibi gerçek insan olan kişilere gerçek kişi diyoruz. Tüzel kişi ise çeşitli ticari ve sosyal amaçları gerçekleştirmek için bir araya gelen gerçek bireylerin oluşturduğu kişiliklerdir. Firma, şirket, vakıf, dernek vesaire ise tüzel kişi olarak e, hukuken tanımlanmıştır. Limited şirket en az bir kişi, en fazla elli kişiyle kurulan, ortaklık kurulabilen, asgari kuruluş sermayesi on bin T L olan tüzel kişiliktir. Anonim şirket ise en az bir kişi, en çok e, ortaklık sayısında bir üst sınır olmayan, asgari kuruluş sermayesi elli bin T L olan tüzel kişiliktir. E, görüleceği üzere anonim şirket e, Limited şirkete göre daha büyük, daha çok ortak sayısı ve daha fazla bir sermaye ile kurulan bir şirket türüdür. Genellikle bizim kitle fonlama platformunda kurulan girişimler limited dahi olsa uzun vadede yatırıma çıkabilmesi için anonim şirket olmak zorunluluğu bulunmakta. Bu konu, bununla ilgili de kısaca bir bilgi vermiş olayım. Menkul kıymet. Menkul kıymet taşınabilen ve yatırım aracı olarak kullanılabilen değerli kağıtları belirtir. Ve bu değerli evrakların düzenlenmesi belirli kanunlarla ve kurallara bağlanmıştır. Hisse senetleri, tahviller, bonolar menkul kıymet olarak geçer. Bunlar taşınabilir kıymetli evrak olarak da düşünebilirsiniz. Gayrimenkul değerler, taşınmaz anlamına gelen gayrimenkul, taşınması mümkün olmayan ev, bina, dükkan ve arsa gibi mülkiyetleri ifade eder. Bunların birçoğunu bildiğinizi düşünüyorum. Bilmeyenler için burada kısaca tekrar ettim. Nominal değer, para, çek, senet, hisse senedi, tahvil, pul ve bunlar gibi menkul kıymetlerin üzerinde yazılı olan değerlere nominal değer denilmektedir. Piyasa değeri ise özellikle borsa gibi alış satış piyasalarında arz ve talebe göre gerçekleşen değerdir. Örneğin bir bononun üzerinde yüz T L yazabilir. Bu nominal değerdir. Ama herhangi bir borsada bu bono alıcı ve satıcı arasında karşılıklı olarak yüz T L'nin üzerinde veya yüz T L'nin altında bir fiyatla alınıp satılıyorsa bu da piyasa değeridir. Finansal tablolar, e, finansal tablolar da kısaca bilgi vermek gerekirse e, bunlar temel mali tablolar e, ve ek mali tablolar olarak ikiye ayrılır. Temel mali tablolar bilanço ve gelir tablosudur. Ek mali tablolar ise maliyet, fon akışı, nakit akış, kar dağıtım, öz kaynak değişim tabloları da diğer finansal tablolardır. Bilanço dönemsel faaliyetlerin sonunda varlıklarının, borçlarının ve öz kaynaklarının açıklandığı, finansal durumunun ortaya koyulduğu tablodur. Gelir tablosu ise belirli bir dönemde elde ettiği tüm gelirler ile bu gelirlerin elde edilmesi için katlandığı giderleri ve bunların sonucunda oluşan kar ve zararı gösteren bir mali tablodur. Bu finansal tablolarla ilgili ve kısaca verilen bilgiler temel ve ek mali tablolardan bilanço ve gelir tablosunu anlattım. Diğer tablolarda internetten bakabilirsiniz. Öz sermaye, şirketlerin sahip ya da sahiplerinin şirketteki payına öz sermaye denilmektedir. Şirketin finansmanında kullanılan kaynakların ne kadarın şirketin kendine ait olduğunu gösterir. E, temettü, şirketin dönem içinde elde ettikleri kardan ortaklarına, hisse sahiplerine yani nakit veya hisse senedi olarak şeklinde dağıtılmasına temettü denir. Bedelli sermaye ve bedelsiz sermaye arttırımı yine çok karşılaşacağımız kelimelerden. Bedelli sermaye arttırımı, şirketlerin ihtiyaçlarını karşılamak için şirket hisselerinin ortaklara veya dış kişi, dış kişilere satılması yoluyla yapılır. Yani bu bedeli karşılığında satılıyor. Bedelsiz ise Bedelsiz sermaye artırımı ise şirketin ortaklarına yani hissedarlarına bedelsiz yani yeni hisse senetlerinin verilerek sermayesinin arttırılması olarak tanımlanır. Şirketin kasasına para girmez. Bedeli de şirketin kasasına para girer. Hemen bir diğer kelimelerimize bakalım. Buradaki kelimeler birçoğu finansal okuryazarlığınızın artması için kısaca değiniyorum. Ayı piyasası satış baskısının olduğu ve sürdüğü, bu nedenle fiyatların düştüğü piyasalara ayı piyasası denir. Boğa piyasası ise alış baskısının olduğu ve sürdüğü, bu nedenle fiyatların yükseldiği piyasalara ise boğa piyasası denir. Neden ayı, neden boğa denir? Ayı hareketini yaparken pençesini aşağı doğru savurduğu için fiyatları da aşağı doğru ittirdiği ve düşürdüğü ve düşeceği söylenir. Boğa ise boynuzuyla fiyatları aşağıdan yukarıya doğru kaldıracağı düşünüldüğü için ve boğanın yaptığı bu harekette aşağıdan yukarıya olduğu için de fiyatların yükseleceği ve yükseldiği döneme de kısaca boğa piyasası denir. Destek noktası ve bir diğeri de direnç noktası. Destek noktası, fiyatları biliyorsunuz belli bir chart deniyor, belli bir kart üzerinde bir düzlem üzerinde, yani analitik düzlem üzerinde yükseliş ve artış yönünde ilerlemektedir. Bu artış ve yüksel, yani düşüş ve yükselişlerin değerlendirilmesine biz teknik analiz olarak bahsederiz. Teknik analiz yaparken ise karşılaşılan iki terimden bir tanesi destek noktası, bir diğeri direnç noktası. Destek noktası teknik analiz terimi olan fiyatlardaki düşüşün durmasının beklendiği seviye olarak açıklanabilir. Direnç noktası ise teknik analiz terimi olan direnç noktası fiyatlardaki yükselişin durmasının beklendiği seviyeye direnç noktası olarak açıklanabilir. E, Şöyle kısaca hemen bahsedersek e, fiyatlar belli bir noktaya kadar <clears throat> düşünce o düştüğü noktada biraz e, durduğu zaman e, buradan destek aldı deriz ve buraya destek noktası deriz. Yükselirken de belli bir yükselişten sonra belli bir noktaya çarpar, bir tavana çarptığını düşünürsek e, ve burada durduğu noktada da direnç noktası, burada bir dirençle karşılaştı deriz. Destek ve direnç, e, desteğe taban dersek dirence de tavan deriz. Fiyat bu ikisi arasında pimpon topu gibi zamanla e, sekerek ilerler. E, Belli bir noktadan sonra ya desteği kırar ya direnci kırar. Yani ya taban kırılır ya tavan kırılır. Bunu metaforik olarak söylüyorum anlamanız için. Bu ikisi de bu şekilde açıklanabilir. Trend ise eğilim, yöneliş anlamına gelir. Piyasanın ne tarafa yükseliş mi düşüş mü meyilli olduğunu ifade etmek için kullanılır. Hemen diğer kelimelerimize bakalım. yüzde yirmi ek fonlama, bu paya dayalı kitle fonlamada hedeflenen bir fonlama ortaya konur. Ama şirketler daha fazla fonlanabilme ihtimaline karşılık ve buradaki fonlamayı da değerlendirmek adına ekstra yüzde yirmi de ek fonlamaya çıkabilirler. Örneğin bir e, girişim on milyon T L bir hedef fonlama koyabilir. Eğer yüzde yirmi de ek fonlama açarsa iki bin, iki, iki milyonda yüzde yirmi ek fonlama ile birlikte toplamda on iki milyon toplayabilir. Ama şirket e, fonları on milyon topladıktan sonra her türlü başarılı sayılır.
on iki milyon toplayamasa bile ek fonlamayı ilgili girişimde fonlanan tutarını Takasbank'tan alabilecektir. yüzde yirmi ek fonlamayı kısaca tanımında bahsedersek, bu hakkın kullanılması durumunda fon tutarı ve arz edilen pay toplamı yüzde yirmiye kadar arttırılır. Yatırımcıların yani bizlerin masrafı nedir bu kitle fonlama platformunda? Bununla ilgili kısaca bilgi vereyim. Platformlar ve girişimler ücret ve masraf bizden almaz. Sadece kredi kartıyla alış yaptığımız zaman kredi kartı komisyonu yüzde bir ile iki arasında veya bankalarla E F T yaptığımız zaman normalde herhangi bir hesaba havale veya E F T yaptığımızdaki aldığı ücret varsa bankanın bununla ilgili bir ücrete katlanırsınız. Onun dışında platformlar ayrıca sizden bir ücret almaz yatırımcıdan. Fakat bunun karşılığında girişimciden belli bir ücret alır. Platformun da bu işten geliri ve kazancı girişimciden aldığı bu ücretlerdir. Bununla ilgili iki tane ücret alır. Birincisi listeleme ücreti. İster yayınlansın ister yayınlanmasın <clears throat> platforma başvurulduğu zaman baştan alıyorum. Yayınlanmasına karar verilmesi durumunda, yani bir girişim, az önceki cümlem şöyle olacaktı. Girişim ister başarılı olsun ister başarısız olsun, eğer platformda yayınlanırsa bu yayınlanmasına karar verilmesi durumunda platformun girişimciden aldığı sabit ücrete biz listeleme ücreti diyoruz. Bir diğer ücret ise platformun komisyonu. Kitle fonlaması kampanyası sonrası başarılı bir şekilde fonlanan girişimler platforma yüzde beş ila yüzde yirmi oranında bir komisyon verir. Dolayısıyla listeleme ücreti sabittir. Platform komisyonu eğer girişim başarılı olursa platform alacağı bir ücrettir. Benim deyim ve terimler anlatacağım bu kadar. Fakat bununla ilgili bazı terimlerin dışında sevdiğim deyimler bulunmakta. Bu deyimlerden de kısaca bahsedecek olursam bunlarla da yine karşılaşacaksınızdır. Benim de hoşuma gidiyor. Hemen bahsedeyim bunlardan. Birincisi trend is your friend. Trend senin arkadaşındır. Trend senin dostundur manasına gelir. İngilizce bir terimdir. Yani trendin tersine gitme, arkadaşlığını bozma manasına gelir. Sell in May, go away. Bu terim ise Mayıs gelince sat ve uzaklaş. Önümüzdeki yaz borsa için vakit ayırma, vakit yok. Çünkü bütün yatırımcılar tatile gidecek. O yüzden Mayıs ayında sat ve uzaklaş olarak bu terim açıklanır. Bir diğer terim ise cash is king, yani nakit kraldır. Türkçe'de de e, Türkçe'de geçmiş bir terimdir. Yani nakitte durmak her zaman iyidir. E, bu borsacılıkta kullanılan terimlerdir. Bazı projelere yatırım yapıp stres olacağınıza nakite geçip beklemek sizin için daha sağlıklı olacaktır. Yine e, borsada e, geçen bazı terimlerden birkaçı: dedikoduda al, haberde sat. Yani e, genelde bir haber gerçekleştiği zaman ilgili e, enstrümanın fiyatı düşer. E, genelde e, Haberden önce bu beklentiler satın alındığı için artık haber gerçekleştikten sonra beklenti kalmamıştır. O yüzden fiyat düşer ya da yükselir. Ee, yine e, düşen bıçak tutulmaz. Eğer bir fiyat çok düşüyorsa, e, bu düştü artık ben buradan alayım bundan yükselir diyerek kesinlikle alış alım yapmamanız gerekir. Ee, e, buradaki deyimde bahsedildiği gibi düşen bıçak tutulmaz. Bıçak hele bir düşsün. E, düştüğü yerde bir biraz sabit kalsın. E, o zaman bıçağı tutabilirsiniz. E, bir diğer e, borsacılık terimi, bunu e, internette Mert Başaran'dan duymuştum. Hoşuma gitti. Düşenin dostu, çıkanın düşmanı olmak. Eğer bir enstrüman düşüyorsa ve yeterince de düşmüşse artık oralardan yine borsacılık terimi olan mal toplamak gerekir. Yani enstrümanı düşükken satın alıp yükselince satmayı kasteden bir tabirdir. O yüzden düşenin dostu olmak bizim kültürümüzde de zaten olan bir şeydir. Düşenin dostu olacağız arkadaşlar ve çıkanın da düşman olacağız. Bir şey yeterince çıkmışsa artık o noktada da satmamız gerektiğini fark edip satmamızın gerektiğini satmamız, yani o, o noktada da satmamız gerekmektedir. Bir diğer e, deyimimiz ise dibin dibi vardır, onun da dibi vardır. E, bir enstrüman belli bir noktaya kadar düştüğü zaman, özellikle kriptoda artık bu bu noktadan düşmez dediğimiz bir ürün e, daha sonra daha da düşebilmektedir. O yüzden e, dikkatli olmak gerektiğini söyleyen bir deyimdir. E, Aya kadar yolu var. To the moon diye geçer. Eğer bir enstrüman e, yükselişe geçtiyse, e, nereye kadar da yükseleceği belli değilse aya kadar yolu var denir ki aya kadar gitmesi demek e, ilgili enstrümanın çok çok yükseldiği ve çok çok yükseleceğini ifade etmek için kullanılır. E, bir diğer e, deyim ise hiçbir e, şey, e, unutmuşum orada şey kelimesini, hiçbir şey sonsuza kadar düşmez ve sonsuza kadar yükselmez. Bu da her şeyin bir sonu olduğunu ve her şeyin bir döngüsel olarak e, belli bir noktada durduğunu e, ifade eden bir e, terimdir. Yani e, yüksek bir yerden aldığınız şey daha da yükselecek diye beklemeyin. Belki yükselmez. E, belki son noktasıdır. E, daha da yükseleceğini ve daha da düşeceğini düşündüğünüz şeyler orada son bulmuş da olabilir. Buna da dikkat etmenizi, e, dikkatinizi çeken bir deyimdir. E, bir diğer deyim kar, kar cebe yakışır. E, bu da e, güzel bir terimdir. Belli bir e, üründen, enstrümandan kar elde ettiyseniz onu satıp artık parasını cebine koymanız ve karınızı realize etmenizi ifade eden bir deyimdir. Bir diğer yine teknik analizle ilgili burada bir deyim yazmışım. Ölü kedi sıçraması. Az önce düşen bıçak tutulmaz demiştim. Herhangi bir enstrümanın fiyatı çok düştüğü zaman, düştükten sonra tekrar bir tık yukarı doğru yükseldiği zaman o yükselişin gerçek mi yoksa gerçek dışı mı olduğunu daha sonradan anlaşılır. Eğer o gerçek dışıysa Biz ona ölü kedi sıçraması deriz. Yani bir fiyat ne kadar düşerse düşsün, ölü kedi bile damdan düştüğü zaman yerden bir tık yükselir. Buradaki fiyatın da bir tık fazla, yani yapay bir şekilde yükseldiğini ifade etmek için kullanılan bir tabirdir. Umarım bu deyimleri siz de beğenmişsinizdir. Benim anlatacaklarım bu kadar. Kanalıma abone olursanız mutlu olurum. Aşağıda yorum kısmına merak ettiğiniz soruları yazabilirsiniz. Ve anlattıklarımla ilgili doğru ya da yanlış bulduğunuz kısımları alt yorumlara yazabilirsiniz. Kısaca bunun dışında yeni videolarımdan haberdar olmak isterseniz bildirimleri açarsanız sizin için iyi olacaktır eğer bu konularla ilgileniyorsanız. Anlatacaklarım bu kadar. Sizlere hoşça kalın diyorum.